Merhaba çocuklar. Ee, ben görmeyeli hoş geldin deme adeti kalktı mı bu köyden? Benim ben!
Tövbe! Elif kız olmasın sakın bu gelen!
Elif mi? Oh be!
Tüh, kusura kalma bacım, vallahi tanıyamadık birden.
Öyle ya, sen köyden gideli on yıl mı oldu, on iki mi?
Hele bir de böyle şehirli avrat gibi kuşanınca, maşallah!
Köydeki akranların koca karıya döndü çoktan.
Ee, sayenizde.
Hay ağzını öpeyim kız!
Kasım emmi, şükür kavuşturana!
Ne duruyorsunuz lan? Kapın ablanızın eşyalarını, hadi!
Sormaya dilim bir türlü varmıyor ya. Duyduk ki Ali kardeşimiz...
Hı hı.
Ya, başın sağ olsun.
Makinist, mobiletimi hazırla.
Memiş!
Oğlum ne yapıyorsun? Dikkat et!
Evine hoş gelmişsin bacım.
Sağ ol.
Köy yerinde bir başına bir avrat, hem de dul, iyi mi? <laughs>
Döndüğü bir şey değil, gittiğinden daha bir körpe geldi ki arkadaş Allah'ıma!
Bu nasıl iş sen bilirsin kardeş?
Şehir yerinin havasından mı, suyundan mı?
Yahu sizin de aklınız fikriniz hep uçkurunuzda, medeni olun biraz.
Erkeğin medenisinin... Allah!
Öğrenemedin gitti ulan şu mobileti kullanmayı, hayvan! Affettim. Ne dolanıp durursunuz lan ayak altında?
Ee, şey, Elif kız çıka geldi de.
Ee? Tek başına bir avrat görünce uçkurunuza mı gitti aklınız?
Tövbe, ne demek ağam?
Ya daha dün aslan gibi kocasını kaybetmiş bir karıya böyle hmm, bakmak Allah'tan reva mı? Bundan böyle bu kız benim kanadımın altındadır.
Nasıl bir kanatsa o?
Ne oluyor ulan öyle konu? Ve de bu köyün namusu benden sorulur. Yan bakanın gözünü oyarı bilmiş olasınız. Almayayım ayağımın altına. Hadi bakayım şimdi. Çıktın hadi. Elden ne gelir yavrum? Takdiri ilahi.
Hayır, iş kazası.
E o da Allah'ın bir emri değil mi? Hele şehir amelesinin alın yazısı.
Kapında ırgatlık etmek daha mı iyiydi?
Seni ırgatlığa kim layık görmüş kız? Anan öldüğünde kurda kuşa yem olacağına gel benim konağımın sultanı ol demedim mi?
Açtırma şimdi eski defterleri.
Ondan esirgediğini o çulsuza verdiğinde başı göğe mi erdi? İşte sonunda bir güzel düşmedin mi ocağıma?
Döndümse kendi köyüme döndüm.
Ekmek yediğiniz kapıya hıyanetlik edip giderseniz bir daha tövbe köyüme sokmam demedim mi ikinize de?
Kalıcı değilim, meraklanma. Evimi bahçemi satıp burada...
Yok ya kime?
Göz koymamış mıydın zamanında?
Göz kodumsa sana kodumdu kız. Yoksa tekmil malım mülküm sana feda.
Ee, bastır öyleyse bedelini. Üçtü beşti neyse.
Hı, yağma vardı. Hele önce sen benim gönlümün asıl çektiğini bir ver. Hı? Verene kadar bir yere kımıldayamazsın kapı!
Elif! Ah, Hatice abla!
Şükür kavuşturana kız. Başın sağ olsun.
Sen sağ ol abla.
Başın sağ olsun.
Sağ ol kardeş.
Efendim, e, sorun bakalım bir eski gedi var mı? Ne de olsa bizim köyün kızı sayılır. <laughs> Hadi kalın sağlıcakla. Ben gene gelirim. Ver şunu! Marifet gibi tutur. İt it, bak duvara itir. Hayvan, hayvan. Hı? Ulan nereye ittin? Allah cezanı vermesin! Pis! Ulan şu mobileti kullanmasını bir türlü öğrenemedin, hayvan oğlu hayvan!
Bilmem nasıl baş edeceksin bu ırz düşmanıyla.
Eskiden edemedim miydi?
Sırtını verecek aslan gibi bir erkeğin vardı o zaman, gene de...
Gene de bilmem kalıcı mıyım abla? Bir aylığına izin aldım işimden.
Acını unutana kadar.
Hmm.
Abo! Elif kız mı geldi yoksa?
Vallahi o be!
Vallahi o! O, o,
Elif kız! Kızlar! Nasılsınız? İyi misiniz? Elif'im! Hoş bulduk! Çok özledim sizleri, çok! Canım yavrum, maşallah! Bu kaçıncı kız?
Sekizinci Allah bağışlarsa.
Deme! Hiç boş durmamışsın anlaşılan. Benim yaşıtım değil miydin şunun şurasında?
Şimdi öyle demeye bin şahit ister değil mi?
Ee, herifler zart zurt doğurttuktan sonra elden ne gelir ki?
Ah beli tutmaya sıcağı! İman tahtama çökmese sabah akşam!
Ee, erkektir, çökecek elbet.
Gülün, gülün şıllıklar! Çoluk çocuğa karışınca bakın ne kaldı o ince belden, kaz gözden!
Sen hiç doğurmadın, he mi abla? Hmm.
Demek o sayede dal gibi kalabildin.
Aslan gibi adammış Ali abim maşallah. Nasıl oldu da...
Kısırlık sendeydi herhal.
Yo, bile isteye çocuk yapmadık biz.
Bile isteye!
Hı hı.
Tövbe tövbe tövbe!
Velhasıl karı niyetine çamur karıyormuşuz biz, haberimiz yok.
Ömer Ağa şuracıkta dururken o körpeye uçkur çözmek hiçbirinize kısmet olmaz. Hallenmeyin yok yere.
Oh! Oh!
Elif. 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 Bu ne biçim Elif? Şimdi oldu. Elif!
Eşşoğlu eşek! Şimdi senin... Hayvan herifler! Köy yerinde dul bir taze. Heriflerin gözü döndü ki büsbütün.
Akılları başka yerde miydi ki o gelmeden?
Aman aman, tepemden insin de benimki, kimin üstüne binerse binsin! Aa, ayıptır, hem de günahtır, o da bir bacımız değil mi?
İşvesine güvenen çengi başı olur.
Nikahının tazeliğine güveniyorsa!
Hele de senden güzeli ortalarda salınırken!
Elif'im anlı şanlı ağaya bile hedemedi zamanında. Demedi de kaçıp gitti bu diyarlardan. Bizim sümüklü herifleri ne etsin?
Ee, şimdi ne demeye dönüp geldi öyleyse?
Ee?
Aa!